<gasps> %0 eledim. Düğmeyi doğru yere koyduğuma eminim. Allah. Ya bu oyun gerçekten bana göre bir oyun değil. Benim beynim ve hafıza sistemim bu oyun oynamaya yetmiyor kardeşim. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber yepyeni bir Minecraft videosundayız kardeşim. Bu Speed Builders ara ara benim çok sevdiğim ve oynadığım bir mod biliyorsunuz. Şimdi gene böyle bir Speed Builders oynayasım geldi kardeşim. Girim de biraz oynayan bakalım kaçıncı olacağım bu sefer. Tabii Fortnite oynuyoruz, FIFA videoları çekiyoruz. Onlar böyle daha bir cazip geliyor son zamanlarda bana ama olsun, Minecraft'ı da bırakmayacağız kardeşim. Sonraki Minecraft videomda hangi modu, hangi oyunu oynamak istiyorsam aşağıya yazın. Bu ne kardeşim? Ulusa seçleniş nedir ya? Şeşleniş. Merdivenler koyacağım. Vallahi çok da bir aklım şey olmadı ama. Allah, şöyle bir dakika. Oğlum öyle değil ya. Dur. Şimdi şuraya bir merdiven. Ondan sonra şuraya bir tane. Buraya bir merdiven. Ondan sonra çat çat. Dur, fazla koyduk. Bir merdiven öyle, bir merdiven böyle. Oğlum böyle bir şey miydi? Ben hafızam çok iyi olmadığı için çok da hatırlamıyorum ha. Şimdi kardeş hemen şu ortaları bir doldurak. Allah, benden daha kötüleri vardır ya herhalde. %40 yapı doğruluğu. İyi, idare eder biraz. Evet, birisi elendi, ben kaldım kardeşim. Çok şükür. Oh evet. Haydi bahçe yapıyoruz. Buraya saman 3'e, evet 3'e 3, 3'e 3 karpuz. Şuraya mor, kırmızı. Evet, mor, kırmızı, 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 mor, kırmızı, herhalde mor, mordur herhalde. Şimdi burada saman yapıyoruz kardeşim, şöyle çat çat. Şimdi hemen buraya, vallahi bu sefer kardeş bu işi becerdim gibi he. Of oğlum, %100 yaptığımı bir düşünsene şimdi, dur dur. Harbi diyorum %100 yapabilirim abi. Ya bence birebir yaptığımı düşünüyorum şu anda. Bu zamana kadar ki en sağlamı olabilir. Hadi oğlum gel bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dağıt şu yargıyı kardeşim. %94 be. Benim en iyi rekorum %97 falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tamam kardeşim, bir kişi daha. Çarpık ağaç nedir ya? Tamam, buralara çaprazlama koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, 7 7'li çıkacağız yukarı doğru. Allah adını, bu buradaydı değil mi? Bir tane daha böyle. 1, 2, 3 böyle koyuyorum. 1, 2, 3 böyle koydum. Şimdi kardeş bunu böyle sonuna kadar uzat. Şimdi iki taneden sonra ağaçlar başlıyordu. Kardeş şöyle bir çarpık bir ağaç yapacağım kendime. Şöyle şöyle. Tabi yeşil bu içerideki gövde hiç gözükmüyordu bu ağaçta. O yüzden şöyle bol bol şöyle bir yerlerden çıkaralım. Evet, bitirdim. Böyle bir şey yaptım. Bakalım yüzde kaç? Bakalım hele, bakalım hele, bakalım hele kaç. Bu arada aşağıda like'larınızı ve aboneliklerinizi. Yok, nasıl %37? Aa, ağacın desenlerinden kaybettik biz o zaman. Neyse, elmas kılıç mı? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Tamam. Artık hayırlısı be. Bakalım. Kafam karıştı şimdi. İlk başta bu mu vardı ya? Herhalde bu vardı. Ondan sonra bu vardı. En başta da bu vardı. Camlarda nasıl diye şöyle miydi? Şöyleydi herhalde. Ondan sonra kardeşim şuradan şöyle bir şey çıktı. Ah dur. İki tane camım var? Ha böyle mi? Öyle de olmaz ya. Dur yanlış oldu. Sen böyle geleceksin, sen böyle geleceksin. <laughs> Ya tam yapamadım. Aa benden çok daha iyi yapanlar var. %40. Hayır. Oh evet be. Yine kaldım abicim. Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim. Ay labirent. Of hafızamda nasıl tutayım ben bunu ya? 1, 2, 3. Şurada bir T var. Buradan da bir kıvrıla kıvrıla bir şey var. Aa bir dakika. Şunu kır. Şunu gel. Oğlum aşağıya bunun şeyini yapmışlar. Oo böyle biraz basit olmadı mı ya? Ya da ben yanlış bir blokla mı gidiyorum şu anda? Kafam o konuda da biraz karışık ha. Vallahi. Aa sağ labirent. Neredeyse birebir yaptığımı düşünüyorum ben şu anda. Neredeyse birebir gibi. Bak bakayım. %95. Kendi rekorumu. Aa! %95 ile eğlendim ben. Oğlum siz nasıl eğlenmediniz? %95 ile eğlendim ya. Vay babam vay vay. O zaman kardeşim Sertaç abi pes etmez ve tekrardan giriyorum. Çünkü biz adamlar hiçbir zaman hedeflediğimiz şeylerde pes etmeyiz. Ama kaybettiğimiz oyunlarda öyle tribe girmek yok kardeşim. Vay ben nasıl kaybettim, nasıl şey oldum. Bu arada ben galiba dördüncü falan oldum oyunda herhalde. 3 ya da dördüncü oldum. O yüzden kendimi E görüyorum. Burada da bu arada hemen bir parkur yapayım. Allah ezan okunuyor. Evet akşam ezanı girdi ben şu an videoyu çekerken. Bu arada kardeşim namazlarınızı aksatmıyorsunuz bak, unutmayın lütfen. Biz her ne kadar eğlensek de, oyun oynasak da, gırlasak, şanlasak, şenlesek de namazlarımızı asla aksatmayız. Unutmayın yani. Aha dama tahtası. Haydi. Tamam. Şuradan beyaz başlıyor. Boşluklu. Şuraya beyazı koydum mu bu işi kıvırırım gibime geliyor. Boşluklu gideceğim çünkü. Bir beyaz buraya, bir beyaz buraya. Bir boşluk, bir boşluk. Pardon, böyle miydi? Yok. Nasıldı oğlum bu? Allah, dama. Dama çok kafam karıştı şu anda. Çift siyah mıydı etrafı? Çift siyah mıydı oğlum etrafı? Dur. Şöyle miydi? Bence çok bir dama gibi olmadı bu ya. Zaten şeyim de bitti. Ha bunu koy. Oraya bunu böyle. Ah şuraya da koysaydım. Tam bir olmadı ya. Uy onlar ne kadar güzel yapmışlar öyle ya. %85'le elenmem. He tamam elenmem. %85'le elenmem kardeşim. Ama bayağı millet doğru yapmış he. Evet ot yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6. Ay bir dakika. Şuraya mıydı? 6 şey miydi? Şöyle miydi? Bir dakika. Şu 5 tane olan buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane burada vardı. 1, 2.
Şöyle miydi ya? Vallahi hatırlamıyorum. Böyle şurada da vardı bir. Şöyle onu bir kır. Şöyle. Ben sanırsam bir yanlışlık yapmış gibi hissediyorum kendimi. Benimki <laughs> pek olmadı gibi bu. Bakayım kaç puan veriyor. <laughs> %52. Eleme beni ne olursun bak, eleme beni. Tamam. Elenmedim kardeşim. Hayatta ve ayaktayım. Böyle dimdik. Nasıl bir bal çıkmış bu? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 4'e 5 yapıyorum. Şimdi balçığın içinden geçeceğim. 5 tamam. Oğlum böyle miydi ya? 4'e 5 bu tarafa doğru muydu? Ben yanlış mı yapıyorum şu anda? Kafamda bir karışmadı değil ha. Oğlum biz bu slime yapıyoruz da öbür koyu 3 tane blok nereye gelecek? Ben o bloğu hiç görmedim bu arada. Böyle üstünü de kapattım. Abi benimki kısa oldu ya. Kısa mı oldu oğlum? Ben bir yanlış. %71 ile elenmem. Evet kardeşim, %71 ile de hayattayım. Evet iyi gidiyorum. Bu ne ya? Dur şimdi 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya kırmızı mavi. Ay unuttum ne yapacağım şimdi. Bir dakika. 1, 1, 2, 3. Kırmızı, beyaz, lacivert, siyah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kardeşim. Şöyle herhalde olsa gerek. Bir de çevremdekilerden de hiç bakmıyorum ha. Oğlum üstteki yere de hiç bakmadım ben. Herhalde içini bu beyazlarla mı dolduracağız? Böyle dolduralım. Şurada yeşilli meşilli bir şeyler vardı ha. Ha burada beyaz koydum. Aa düğme düğme. Ha düğmeyi son anda. Düğme puanı arttırabilir. Önemli bir detay bence. <gasps> %0'la eledim. Oğlum daha bir öncekinde %95'le elenmiştim. Şimdi %0'la elendim ya. Ay! %95'le elenen Sertaç abiniz %0'la elendi ya. Oğlum düğmeyi doğru yere koydum. Düğmeyi doğru yere koyduğuma eminim. En azından %1 vermen gerekiyor senin ya. Gitti bana %0'la beni eledi ya. Hafızam da o kadar kötü ki kardeşim. Aklıma da gelmiyor ha nasıl oynayacağım, nasıl yapacağım ya. Allah! Hadi bakalım. Dur şuradaki parkuru oynayacaktım ben, evet. 3 kişi gelene kadar hemen şuradaki bir parkura bir dalam. Bir parkur prosu olarak aradan bir parkur çıkarayım. Allah de be. Ya Allah. Neyse. Olmayınca oğlum uçamıyor. Aç kapı aç. Hadi başlat oyunu ya. Parkur proluğumuzun da zaten gururuma şey oldu. Yenildim, yapamadım zaten ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne geliyor? Hadi bakalım. Aa! Araba geldi lo. Dur. 1 2 3. Ha, siyah buraya koyacağım. Oğlum ya. Çok fazla blok olunca benim kafam çok karışıyor ya. 1 2 1 2 3. Aha da böyle bir şey olacak. Sonrasında aha böyle.
En azından ben böyle olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu kırmızıyla arabanın kendisini yapacağım herhalde ben. Şimdi ne yapacaktım ben? Aynen şöyle bir şey yapıyorum. Şunu bir kır. Aa kalmadı. Dur üstüne üstüne. Allah'ım ne olur bir dakika. Ama aa onu yanlış ettim oraya. Uuu, şimdi kesin kaybettim. %57 ile yenilmem ha. O güzel. Geçtim. Mühim olan geçmek. İlla böyle %100, %80'lerde falan bir gözüm yok. Ya tavşan nasıl yapayım ben ya? Ayak 2, 3, 4, 3, 2, 5. Şöyle dur. Şöyle, şöyle. Böyle ha. Böyle, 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 böyle. Bu hayvanın gözü yok mu? Herhalde bu da gözü olsa gerek. Bu hayvanın gözü ise ağzı pembe olsa gerek. Aa, bu da ağzı. Böyle olduğu zaman da buna bir de bir kulak gerek. Ama ortası boş oldu. Ha. Vallahi bence kafasını yaptım ha. Bence kesinlikle kafasını... Oğlum şuraları doldur. Allah be. Aga bunu yapamazsınız ya. Adam yapmış oğlum. %33. Aa Sertaç abi elendi ya. Ya Allah'ım ya. Bir %95 ile eleniyorum. Bir 0 ile elendim. Bir de 33 ile elendim ya. Ya bu oyun gerçekten bana göre bir oyun değil. Benim beynim ve hafıza sistemim bu oyun oynamaya yetmiyor kardeşim. Ben bu kadar oynayabildim. Ama nedense ara ara da oynayasım geliyor bu oyunu yani. Neden öyle de bir isteğim olduğunu da anlamış değilim ama var işte bak millet çatır çütür çütür yapıyor ya. Vallahi yapıyor. Gardiyan da buradan gardiyanlık dağıtıyor. Yargı dağıtıyormuş. Helal olsun abi, sizin beyniniz benden çok daha gelişmiş. Ben o kadar beyin gelişmiş bir insan olmadığım için yapamıyorum yani. O zaman sizler de kendinize iyi bakın. Cümleten Allah'a ısmarladık. Hadi Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Eyvallah.